Çekim de bu
Geçelim daha. Konuş. Konuş.
He.
Seçim atmosferini bir değerlendirebilir misiniz sitemize?
Kardeş, seçim aslanları Böçenek yarıdan fazla. Burada 2000 üstüne geçtik. Yapılan hizmetleri görüyorsunuz, yolları görüyorsunuz, düğün salonumuzu görüyorsunuz.
Cenaze arabamız.
Cenaze arabasını görüyorsunuz, makam arabasını, çöp arabasını.
Parkımızı,
Ben bu seçim anketini vereyim buraya. Konuşsana arkadaş.
Böçenek mahallesinin parke taşlarını gidip çekmen lazım. Görmen lazım oraları. Çekeceksin. Aydınlığı çekeceksin. Mahallenin içi, bu belediyenin oraya, yukarı Ellah'ın içi.
Adayımızın iyi niyetliliğinden bütün halkımız hep peşinde, daha da hizmetleri fazlasıyla istedikleri için hep işin peşindeler yani halkımız. O yönden de AK Parti'den istifa eden İshak Yeşildemir Saadet Partisi'nden adaylığını koyunca halk daha iyi üstüne düştü. Şu durumda çok iyi bir fikirle, atmosferle ilerlemektedir.
Ben tamamlayayım, bu tarafa çevir.
Buraya temla, şu faaliyet temla.
Kasabamızda gelmiş geçmiş belediye başkanlarının içerisinde en büyük hizmeti yapan İshak Yeşildemir'dir. Bunu halk da bilincindedir. Şu anda kasabamızda 4000 seçmenimiz var. İshak Yeşildemir'in şu andaki oy mevcutu 2100'dür. AK Parti'nin oy oranı 700'dür. AK Parti Ellek'te tabana vurmuştur. Saadet Partisi yükselmiştir. Daha doğrusu İshak Yeşildemir Fakı Baba'ya dönmüştür. Mağduriyetten dolayı Fakı Baba'ya dönmüştür. Yaptığı hizmetler gerçekten takdire şayan bir hizmettir. Cenaze arabası almıştır. Makam arabasını yenilemiştir. Kamyonları almıştır.
Yıllarımızı
Yollarımızı parke döşemiştir. Altyapımızı hemen hemen tamamlamıştır.
3 tane park yapmışlar.
3 tane çocuk parkı yapmıştır. Hem yukarı hem aşağı elle.
Mezarlık.
150 dönüm mezarlık.
Mezarlık 150 dönüm kadar mezarlık çevirmiştir. Devam et.
Ne koyuyor kardeşim işte 150 dönüm mezarlığı, derelerin ıslahı, halkın akışı. Bunlar olmasaydı bu halk bu akmazdı.
Uşak sese gayet ediyor mu? Sadece.